Özellikle sayısalcılar 11. sınıfta öğrenirsen diğer arkadaşlardan bir sıfır önde olacaksın. Ve belki 10 sorunun 9'unu çözemeyeceksin. Önemli değil. O zaman sınava yakın çalışmalıyım. Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün konumuz 11. sınıf sayısal arkadaşlar nasıl ders çalışmalı? 12. sınıfta sizlere neler bekleyecek? Bunlara bakacağız. Biliyorsunuz ki sayısalların çalışma stili farklı olmalı. Eşit ağırlıkçının farklıdır, sözelcinin farklıdır. Herkes kendi bölümüne göre taktik uygulayıp ona göre çalışmalıdır. Söyleyeceklerim hepsi tavsiye niteliğindedir. Sana uygun olanları uygulayabilirsin. Sizin için verimli olacağını düşünüyorum. Hadi yavaş yavaş başlayalım. Aslında bütün mesele şu görselde arkadaşlar. Burayı dikkatli dinleyip anlarsanız mantığı kavrayacağınızı düşünüyorum. Bakın 11. sınıf çok stratejik bir yer. Yani 12'nin temellerini attığınız yer. 11. sınıfı ne kadar güzel değerlendirirsen özellikle sayısalcılar o kadar rahat edeceksin. Sayısalcı bir arkadaş 11. sınıfı iyi geçmediyse, güzel değerlendiremediyse, 11. sınıfın yazında da telafi etmediyse 12. sınıfta çok sıkıntı yaşayacak arkadaşlarım. O yüzden 11. sınıfı çok dikkatli, çok özenli, çok çalışarak geçirmemiz lazım. Şu görsele dikkat etmenizi istiyorum. Bakın kocaman 11. sınıf AYT konuları daire yapmış. Gördüğünüz gibi. Şurada daha küçük TYT sayısal derslerimiz var. Bakın şuraya dikkat ederseniz de küçücük TYT sözelimiz var. Şimdi hangi derslere ağırlık vermemiz gerektiği, nasıl bir strateji izlememiz gerektiği aslında burada. Dikkat edersen 11. sınıf AYT konuları bitmeden, 11. sınıf AYT'yi tamamen halletmeden TYT sayısala veya sözele tabii ki de çalışmak çok mantıklı değil. Sizin birincil göreviniz 11. sınıftaki AYT konularını, sayısalda bulunan AYT konularını, özellikle matematiği halletmeniz gerekiyor. Farkındaysanız bak TYT sayısalla 11. sınıf AYT konularını iç içe daire yaptım. Bunun nedeni ise TYT arkadaşlarım AYT'den çok da uzak değil. TYT asalaktır diye bir video da çekmiştik hatırlarsanız. TYT AYT'nin yanında yürütülmesi gerekiyor. Ama ağırlığı burada gördüğünüz kadar. Yani bu TYT sayısal 11. sınıf AYT'nin önüne geçmemesi gerekiyor. İyi bir AYT çalışıyorsan, AYT konuların güzelse TYT sayısalı da kenarda hallediyorsun demektir. TYT sayısal için çok aşırı endişelenmene gerek yok. AYT ile sayısalın TYT konular arasında uçurum da yok. İç içe birbiriyle bağlantılı konular. O yüzden sen sağlam bir 11. sınıf AYT çalışması yapıyorsan TYT sayısal da aradan çıkıyordur. Merak etmene gerek yok. Birinci hedefin her zaman kırmızı daire olması gerekiyor. En önemli yer burası. Bunları burada halletmezsen seneye başına bela olacaktır. Biraz önce de vurguladım. AYT en önemlisi dedik 11. sınıf için. Neden? Bakın arkadaşlarım, TYT'yi telafi şansın olur. TYT'yi kaçırdın, bazı konuları yetiştiremedin. TYT'yi 11. sınıf yazında da telafi etme şansın olur. 12. sınıfta günde 1-2 saat, yarım saat bakarak da TYT'yi telafi şansın olur. TYT daha önceden bahsetmiştim. Bununla ilgili videolarım var. Yorumsal bir ders. Soru çözerek az çok yapabilirsiniz. Özellikle sayısal öğrenciler. AYT'n iyi ise TYT sayısalda kesinlikle zorlanmaz. Neden? TYT hatırlarsanız ortak alandı. Bununla ilgili çok vurgu yapmıştım. Buradaki sayısal sorular aynı zamanda sözel arkadaşlar için, aynı zamanda eşit ağırlıkçı arkadaşlar için hazırlanıyor. Çok kasıntı sorular olmayacak. Daha yorumsal, daha herkesin yapabileceği. O zaman sen iyi bir AYT sayısalcısıysa, alanın güzelse TYT'de de zaten sıkıntı yaşamayacaksın. Orayı telafi etme şansın her zaman olacak. Fakat 11. sınıfta sen AYT'yi kaçırdıysan, AYT konuların çok geride kaldıysa, bunların pratiğini yapmadıysan telafi şansın çok zor. 12. sınıfta daha 12. sınıf konuları var. 9'da 10'da eksiklerin olabilir. 11'i de iyi değerlendiremezsen 12. sınıfta çok sıkıntı yaşayacaksın. Bunun bilincinde olmak önemli. 11. sınıfsan ve bu videoyu izliyorsan şanslısın bir kere. Neler yapacağını, yapman gerekenleri tek tek sana anlatacağım. AYT'nin önemli olduğunu vurguladım. Peki hocam TYT hiç çalışmamam mı gerekiyor? TYT'ye hiç bakmamalı mıyım? Bu soru aklımıza gelir. Bununla ilgili bir video çekmiştim. Yani 11. sınıf arkadaşlar TYT çalışmalı mı diye bir video çekmiştim. Orada detaylı bahsediyorum. Gidip bakabilirsiniz. Yukarıya link bırakırım. Ama azıcık şurada değinmek istiyorum. AYT konularında geri değilsen, yani AYT konularını yetiştirdiysen, herhangi bir sıkıntı yoksa, AYT konularında düzenli ilerliyorsan olabilir, TYT çalışabilirsin. Ama tüm gününü TYT ayırmayacaksın. Gününün %20'si 30'u TYT ayrılmalı. TYT nasıl çalışılmalı adlı videom var. AYT konularında geriysen, bak AYT'yi daha halletmediysen, AYT'de bir sıkıntın varsa 11. sınıf konularında ki sayısalda bu konular ağırdır, yoğundur. O zaman TYT için sadece iki konu. 2P demiştik hatırlarsanız. Paragraf ve problem çözeceksiniz. Takipçi arkadaşlarım bilir. Bunları çok vurguluyorum. TYT'nin %50'si zaten bundan oluşuyor. Sabah kalktığında ilk yapacağın derse başlamadan önce birer test, paragraf ve problem çözeceksin. Bütün yoğunluğunu ondan sonra AYT'ye vereceksin. Çünkü AYT konularında gerisi telafi şansın olmayabilir. Biraz önce vurguladığım TYT videolarını da mutlaka izlemeni tavsiye ederim. Kanalıma gir, göz at, faydalı olacağını düşünüyorum. Unutma, sen sayısalcısın. Sayısalcının birinci görevi vardır. Bak sevgili arkadaşlarım, bunu 12. sınıfta öğrenmek yerine 11. sınıfta öğrenirsen diğer arkadaşlardan bir sıfır önde olacaksın. Sayısalcının ilk görevi soru çeşitliliği görmektir. Bakın tüm konuları bilmektir demiyorum, soru çeşitliliği görmek. Konuyu öğrenmek yeterli değildir sayısalda. Bunu çok fazla vurguluyorum. Ne yapacaksın? Bol bol soru göreceksin. Biraz sonra buna tekrardan değineceğiz. Çünkü çok önem verdiğim bir yer. 11. sınıfsın, şanslısın. Önünde güzel bir süre var.
12. sınıf süresi var. Bakın burada yarım dönem var. Akabinde yaz tatilin var. Güzel bir süren var. Ders saati olarak arkadaşlarım 11'lere hep söylüyorum. 12. sınıf gibi çalışmalısın. Sanki son seneymiş gibi çalış. 12. sınıf konularına çalış demiyorum. Dikkat edin lütfen. Sanki son senedeymiş gibi. 7 saat 6 saat son sınıf çalışıyorsa sen de o saatlere çıkmaya çalış. Hocam benim işte işim var, canlı derslerim oluyor vesaire diyebilirsiniz. Bu tip durumlarda da ben bununla ilgili de video çektim arkadaşlarım. Gidip yararlanabilirsin. Çok yoğunsan 3 saat, orta yoğunluktaysan 5 saat ders çalışmanı öneriyorum ama sanki son sınıfta sınava hazırlanıyor gibi ders çalışmanda fayda var. Sayısal konuları çünkü arkadaşlarım bak siz sözelci veya eşit ağırlıkçı değilsiniz. Yoğunluğu çok daha fazla. Diğer arkadaşların da yoğunluğu var elbette ama sayısal konuların yoğunluğu yani öğrenme güçlüğü biraz daha fazladır. O yüzden saatimizi arttıracağız. Biraz önce vurguladık. Soru çeşitliliği. Peki bu soru çeşitliliği nasıl sağlanmalı? Arkadaşlarım sayısalcılar konu dinlemeye az zaman harcayın. Saatlerce konu dinlemeyin. YouTube üzerinden konuları dinlediğinizi düşünüyorum veya kitaptan da çalışıyor olabilirsiniz. Fark etmez. Günlerce konu dinlenmez arkadaşlar. Konunun temelini al. Çünkü mükemmelliyetçilik yaparsan konuyu öğreneceğim, bütün ayrıntıları öğrenmem lazım dersen sürekli konu dinliyor olarak kendini bulursun. Sürekli konu dinlemeyle sorular çözülmez. Konunun belli ana hatlarını size hoca verir. Ondan sonra bunun mutlaka pratiği yapılmalıdır. Pratik nasıl yapılacak arkadaşlarım? Çözümlü soruyla. Çözümlü sorulara çok zaman harcayın arkadaşlar. %20'sini konu öğrenmeye harcıyorsan zamanının %80'ini çözümlü soruda harcayın. Bak şunu demek istemiyorum. Aldığın bütün soruları çatır çatır çözeceksin demiyorum. Konuyu yeni işledin. Belki 10 sorunun 9'unu çözemeyeceksin. Önemli değil. Burada mutlaka çözümlerinden yararlanıp o soru stilinin nasıl olduğunu öğrenmen lazım. Soru stili görmeyen bir kimse sadece gördüğü soruları yapabilir. Onun dışında farklı tarzda soru gelirse aynı konudan yapamaz. Bu da seni umutsuzluğa düşürür. Mesela hocanız karmaşık sayıları anlatmıştır. Onunla ilgili 10 çeşit soru çözmüştür size. O tarz soru gelirse tıkır tıkır yaparsın ve o konuyu öğrendim zannedersin. Ama onun dışında farklı bir tarz aynı konudan gelse bile yapamaz, ümitsizliğe düşersiniz. O yüzden ne yapacağız? Mesela karmaşık sayılar işlendi. Bununla ilgili bol bol çözümlü soru görürsen, önüne çıkabilecek her çeşit sorudan birkaç tane gördüysen sınavda da hangi çeşitten çıkarsa çıksın o soruyu yapacaksın. O zaman unutma, sayısalcının görevi soru çözmek, soru bankası bitirmektir. Ben kendi adıma sayısal dersler için haftada bir tane, iki haftada bir kendimi zorlayarak soru bankası bitirmeye çalışıyordum. Bu süre tabii ki değişebilir yoğunluğunuza göre. Hocam işte 2 haftada bitmez vesaire demeyin. 3 hafta olsun. Önemli değil burada. Soru bankaları bitirmeye çalışın. Tekrar vurguluyorum. Çözümlü olacak. Yani sen çözemediğin soruyu geçip gidiyorsan o soru stilini öğrenmemiş olursun.
Aynı soru çeşitlerini sürekli görürsün. Yine farklı tarzda soru geldiğinde yapamazsın. Peki hocam anladık. TYT sözel derslere çalışmalı mıyım? En çok kafanızda soru işareti olanlardan bir tanesi. Arkadaşlarım hatırlarsanız TYT sözeli ne yaptık? Küçücük bir kutu yaptık. TYT sözele eğer 11. sınıf AYT konuların sorularıyla beraber, bak büyük harflerle yazdım. Biraz önce bahsettik soru çeşitleri. Sorularıyla beraber bitirdiysen evet göz gezdirebilirsin. Sen AYT konularına çok iyi hakim oldum hocam ben. Sorularından da bol bol çeşitlilik sağladım. Aşağı yukarı soruların çoğunu çözebiliyorum dersen evet TYT sözel derslerinde bir bak derim. Bu sana ne sağlar biliyor musun? Derece getirir. Yani ufak puanlar biliyorsunuz sıralamaları çok değiştiriyor. Sayısalcı öğrencilerin çoğu sayısalı yapacak. Sen de ekstradan biraz sözel katarsan TYT'de puan farkı yaratırsın. Dereceye oynayan arkadaşlar için evet tavsiye ederim. Ama sen daha bu seviyeye gelmediysen, yani AYT konuları tam oturmadıysa, bak konular bittiyse demiyorum, sorularıyla beraber oturmadıysa tutup da TYT sözelde vakit harcaman çok anlamlı değil. Bitse bile farkındaysanız göz gezdir dedim. Oturup yine saatlerce sözel çalışmayacaksınız. TYT sözeli de çok zor olmuyor. Şöyle biraz soru çözerek, biraz konu dinleyerek halledebilirsin. Tekrar vurguluyorum. Eğer AYT'n oturmadıysa, soru çeşidi görmediysen tutup da TYT sözel çalışmanın hiçbir mantığı yok. Evet, sayısalcıların en çok sorduğu, merak ettiği sorulardan bir tanesi. Böyle bir moda da var bu ara. Sayısal ezber dersleri, işte kimya, biyoloji gibi ne yapmalıyım? Bunlar ezber dersi. Şimdi çalışırsam unuturum. O zaman sınava yakın çalışmalıyım. Böyle bir moda var. Öğrencinin de kolayına geliyor. Hemen kimyayı, biyolojiyi kenara atmış oluyor. İşte fizik, matematik bol bol çalışıyor. İşte diyor ki kimyayı zaten son sene, son 1-2 ayda hallederim. Şunu şöyle yaparım. Fazla özgüven de tehlikelidir. Bu dersleri sınava yakın bırakırım gibi bir anlayış var arkadaşlarım. Sınav yaklaştığında size ne olacağını söyleyeceğim. Bunu sona bırakıp bırakmamak artık sizin kararınız. Bakın sınava yaklaştınız. Sınava yaklaşmak farklı bir şeydir. Sınava giren arkadaşlar bilir. Öncelikle tüm tekrarlar önüne çıkacak. Bir sürü konu öğrenmişsin sınava kadar. Hepsini tekrar etmen gerekecek. Şunu mu unuttum, aa bunu unutmuşum vesaire diye geri dönmelerin başlayacak. Tekrar yapmaya çalışacaksın. Bir yandan konuların bazıları hala bitmemiş olacak. Sen hayal ederken bütün konular tıkır tıkır bitmiş olarak hayal ediyorsun ama sınava yaklaştığında ne kadar çalışırsan çalış bazı konuların bitmemiş hissedeceksin. Onlara biraz yoğunluk vermeye çalışacaksın. Son dakikaya bir de bıraktığın derslere eklersen, yani bir yandan konu tekrar yapmaya çalışıyorsun, bazı konulardan soru çözmeye çalışıyorsun. Unutma sen sayısalcısın, bol bol konun var, ağır konular var. Bunlarla uğraşıyorsun, ter döküyorsun. Bir de ekstradan düşün, aradan kimya geldi, biyoloji geldi. Bir de bunların tek tek hepsini ezberleyeceksin. Hepsini ezberlemen lazım. Üstüne bir de sınav stresin var. Sence ne olacak sonuç? O bıraktığın dersler, sınava yakın hallederim dediğin dersler başına bela olarak çıkacak. Sınava yakın zaman, yani 2-3 ay kala bomboş olmayacaksın ki sen. Bol bol deneme yapacaksın. Belki dershane tekrarların olacak. Sürekli bir şeyler yapıyor olacaksın. Yetiştirmeye çalıştığın konular olacak. Bazı konularda zayıf olacaksın. Bir sürü sıkıntın olacak. O zaman sınavın sonuna elimizden geldiğince çok az şey bırakmalıyız. Sınava 1-2 ay kala artık konuları halletmiş, bol bol soru çözüyor sisteminde olacağız.
Peki hocam unutursam? Bence ezber dersler şöyle yapılmalı. Ben kendi adıma öyle yaptım. Bunu günlere yayıp yani günde yarım saatini 40 dakikanı ayırarak ufak notlar alarak özellikle ezber derslerinde not almanızı tavsiye ediyorum. Sen 12'ye gelesiye kadar böyle bir ezber defterin olur. Çok da aşırı geniş notlar almadan not nasıl alınır adlı bir videom var, izlersin. Güzelce bir not defteri oluşursun ezber dediğin dersleri. Sınava yakın o defterleri hızlı hızlı tekrar edersin. Hiç bakmayıp da sınava yakın oturup ezberleyeceğim dersen bu şey böyle bir şey çok mümkün olmuyor. Çok sıkıntı yaşarsın söyleyeyim. En güzeli bir tane defter oluşturursun, ezber defteri. Tabii yığın yığın yazmayacaksın. Çok zaman kaybettirmeyecek sana. Bununla ilgili videoma bakarsın. Kısa güzel notların olacak. Tık tık tekrar edeceksin. Arada ayda bir açıp onları tekrar etmeni hem ezberi unutmazsın hem önüne çıkan denemelerde yaparsın. Seni motive eder. Sene sonunda yani sınava yakın bir zaman diliminde ise hiçbir stresin olmaz. O dersleri de aradan çıkarmış olursun. Şu soruya da cevap verelim arkadaşlar. Önce TYT aradan çıksın sonra AYT bakarım diyen arkadaşlarımız da var. Yani 11. sınıfta ben TYT'yi aradan çıkartayım. Bununla ilgili videom var, çekmiştim ama birkaç şey de bununla ilgili olduğu için söylemek istiyorum. Bir kere 11. sınıfta bu anlayış çok yanlıştır. TYT nankördür, asalaktır. Takipçilerim ne demek istediğimi bilir. TYT tamamen bitmiş olmaz. TYT AYT'nin yanında ufak ufak gelmeli. Yani günde yarım saatini bir saatini ayırarak TYT'yi götürmelisin. Ya ben TYT'yi bitireceğim derken ki TYT hiçbir zaman sana bitmiş hissettirmeyecek. AYT derslerin çöp olacak. Ne zaman telafi edeceğiz biz bunları? AYT öyle kenara atılacak bir şey değildir. Düzenli çalışmaya gerektirir. Bakın unutmayın, AYT için en önemli şey her gün düzenli çalışman gerekiyor AYT konularında. 11. sınıfta AYT konuları sorularıyla beraber bitmiş olmalı arkadaşlar. Bitmedi hocam, ne yapacağız? Yazın çok güzel bir telafi imkanınız var. AYT'yi orada telafi edeceksin. Tutup ben daha TYT'yi bitirmedim deyip de yazın TYT'ye vakit ayırma. TYT alıp baştan aşağı bitirilecek bir şey değil. Tekrar tekrar söylüyorum. AYT'nin yanında ufak ufak gelmeli. Sayısalcı arkadaşlar TYT'de de çok zorlanacağını düşünmüyorum. Bu dediklerimi yaparsan ne olacak? 12. sınıfa sadece 12. sınıf AYT konuları kalacak. Bakın ben bunları yaptım. 12. sınıfta sadece alan konularım vardı. Yani 12. sınıf konularım vardı. O kadar rahat olacaksınız ki millet 2 kat efor sarf ederken siz bir kat efor sarf ederek onlardan daha yüksek netler yapıyorsunuz. Ben 12. sınıfta çok rahattım. Son sınıf çok rahattım. Çünkü arkada kalan bir şeyim yoktu. Hep onları toplamaya çalışmıştım. Sen eğer 11. sınıfı dediğim gibi değerlendirirsen, özellikle sayısalcı arkadaşlar, 12. sınıf pratik zamanı olacak. Soru babam soru, soru babam soru. Artık çözmediğin soru kalmayacak. Öyle bir seviyeye geleceksin ki sorulara baktığında ben bunu şurada çözmüştüm, burada çözmüştüm deyip Tıkır tıkır çözmeye başlayacaksın. Tam istediğin gibi olacak. Çok güzel de bir motivasyon sağlayacak. Peki hocam ben sayısalcıyım. Günde kaç saat ders çalışmalıyım? Burada biraz durmak istiyorum. Çünkü daha önceki videolarımda bazı saatler söyledim. İşte hocam canlı derslerimiz var gibi tepkiler veriyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım 3, 5, 7 diyorum ben. Bunu en başından beri her zaman söylüyorum. Yoğunsan 3 saat ders çalışmalısın. Çok yoğun değilsen, yani canlı derslerin azsa 5 saat çalışmaya çalış. Boş bir günün varsa 7 saatten aşağı düşmemelisiniz arkadaşlarım. Bunları da bölmüştük hatırlarsanız. Günü 3'e bölüyorduk. 3, 2, 2 yapıyorduk. 7 saat önemli bir rakam. Ama şunu vurgulamak istiyorum. Bak bunu herkese tavsiye ediyorum. Abi sen sayısalcıysan diğer bölümlere göre artı bir eklemen gerekiyor. Benim görüşüm bu. Sayısalda çünkü diğer bölümlere nazaran sözellere göre daha fazla soru pratiği yapman gerekiyor. O yüzden sayısalcı arkadaşlar, yani ben 7 dediysem 8 anlayın, 5 dediysem 6 anlayın. Bir tık daha yukarı çıkmaya çalışın. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Ben bunları dedikten sonra bakın ortada size şu cümleleri kuracak arkadaşlar var. Bunları baştan engelleyeyim, bilin. Çok çalışırsam seneye sıkılır mıyım? Sana diyecek ki ya bu kadar ders mi çalışılır ya, sen daha 11. sınıfsın. 12. sınıfa gücün kalmaz. Yorulursun. 12. sınıfa ders çalışamazsın. Bak sınavı kazanamazsın der. O zaman ne yapacağım? Ders tempomu düşüneyim. Arkadaşlar çok tehlikeli ve yanlış bir cümledir. Bunu kim çıkardıysa bilmiyorum ama kesinlikle yanlış. Bak diğerlerinde tartışılabilir ama bu tartışılacak bir şey değil. Bakın arkadaşlar, ders çalıştıkça motive olursunuz. Yani sen 11. sınıfta güzel bitir, güzel değerlendirdiysen 12. sınıfa geldiğinde güzel güzel sorularını rahat rahat çözebiliyorsan, eksik konun yok ise 12. sınıf konuları anlatılırken 11'e atıf yaptığında hoca evet ben burayı biliyorum der isen sizce sıkılır mısınız? Daha mı eğlenceli geçer? Daha çok ders çalışasın gelecek, daha çok motive olacaksın. Nasıl motive olunur adlı videom var. Gaza gelmeyle karıştırmayın demiştim. Yine yukarı bırakırım. Bu videoyu bitirdikten sonra da mutlaka izlemelisin. Düşünsene 12. sınıfa gelmişsin. 11. sınıfın yarım yamalak olmuş. Konular bitmiş, soru pratiği yapamamışsın. 12. sınıfta yeni konular geliyor. Sence daha çok mu motive olacaksın böyle? Daha çok çalışman gerekecek. Geçen seneye göre çok daha fazla efor sarf edeceksin. Ben sana söyleyeyim. Bu sene az çalışırsan seneye kesin sıkılacaksın. Bu sene belki biraz sıkılacaksın. Evet, ders çalışmak kolay değil ama az çalışırsan bu sene sıkılmayacaksın ama seneye kesin sıkılacaksın. Bu sene çok sıkılırsan seneye hiç sıkılmayacaksın. Çok daha zevkli bir YKS senen geçecek. Çok daha güzel netler yapacaksın. Bu da seni çok daha fazla motive edecek. O yüzden hocam ben 11. sınıfım, 7 saat çalışıyorum, bu çok mu vesaire demeyin. Ne kadar çok çalışabilirseniz o kadar çok çalışın. 10 saati bulabiliyorsan boş bir gününde bul. Korkma. Hocam ben çok sıkılırım vesaire. Sıkılırsan sıkıl. Sıkılmadan bu iş olmaz. Gerçekler bunlar. Bilginiz olsun. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka videolar istiyorsanız da bu tarz sıkıntılarınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayan arkadaşlar için, yeni gelen arkadaşlar için bir kanalıma bakmalarını tavsiye ederim. Ücretsiz programlarımız var. Bu şekilde ders çalışma tekniklerimiz var. Umarım faydalı olmuştur. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.